Ramazanları çok severdim. Çünkü babamız rahmet etmemişti. Çocuğum hiçbir şey aklım ermiyor ama bildiğim bir tek şey var ki Ramazan geldiğinde Ramazan'ın sonunda rahmetli babam bayramın arifesinde ayakkabımızı getirip yatağımızın altına koyacak. Ve biz bayram sabahında o ayakkabıları, o kıyafetleri giyecektik. Bazı bayramlarda inanın gözümüz uyku tutmuyordu. Babam da hep mesaideydi. Dayanıyorduk gece ikiye üçe kadar. Ama üçten sonra takat el vermiyor. Uyuyorduk. Sabah ilk gözümüzü açar açmaz kardeşlerimizle yatağın altına bakıyorduk. Ayakkabıyı görüp direkt babamızın boynuna sarılıyorduk. Bugün babamız yok. Babamızı kaybettik. on bir yaşında babamı kaybettim ve inanın bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Her Ramazan'da bakmayın gülüyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz ama hep onu söylüyorum. Keşke babamız yine sağ olsaydı. Yine biz onun eline hasret kalsaydık da ne sanatçılığımız olsaydı, ne sırtımızda ceketimiz olsaydı ama babamız başımızda olsaydı. Allah babamızın mekanını cennet etsin. Bütün babalarını kaybedenlerin de.